Evet, kaldığımız yerden devam edelim o zaman. En son buradaki dolapta birinci kısmı tamamlamıştık. Geriye tamamlamamız gereken beş parça daha var. Niye böyle oldu? Gidelim. Aşağı inebiliyor muyduk ki? Denemedim. O ne? O kim? Biri vardı orada. Hadi. Ya ben geri ineyim. Atölyemde kalayım ya. Olmuyor mu? Ee, sırayla mı deneyeceğim? Sırayla deneyeceğiz. Muhtemelen bu kapı. Ee, bu da kilitli. O ne ya? Tabloymuş. Aa, beni burada bir kilitlerler. Ben kaşındım. Anahtar. Tamam. Nasıl ya? Eyvah eyvah.
Kapanma.
Why did you stop? That tune was perfect. Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Oh, don't make me beg.
Anladığım kadarıyla eşimiz müzisyen. Ne oluyor? Korkuyorum. Geri geri çıkayım ben. Yani güzel zamanlar geçirilmiş. Ama niye böyle sonu kötü oldu ki? Ya her kapı da açılmaz ama ya. Bir ses geliyor. Korkuyorum. Ses değil, bayağı yangın. Ya her şey olur da şu bebek ağlaması olmasa. Ateş. Yangına mı yürüseydim? Of ya. Zaten korku oyunlarında bir de bebeği niye kullanırsın ki? Nasıl ya? Çatı katında değil miydik biz? Seni bir kere takip ettim. Yeteri kadar korkuttun. Bir daha et, takip makip etmem ya.
Yavaş yavaş problemler başlıyor. Orası pek hayra çıkmayacak. Burada da bir şey yok. Zihni. Pardon, ben yanlış okudum. Wake up diyor. Wake up olarak okudum onu da. Mecbur böyle. Yok. Ha. Dolap. Ya. Şu sesi verme bari çıtırdan. Ateşin bir an yansımasıymış. Kesin bir şey olacak ya. Kesin. Allah. Ya neresi kırılıyor? Şu sesler bile zaten böyle tüylerim diken diken oldu seslerden. Zaten yeteri kadar gerilmiyormuş gibi insan hiçbir şey yok. Artık kapıları açarken geriliyorum. O ne? Hadi buyurun. Gidiyorum. Nasıl ya? Benim tablom gibi her yerde olan oldu yazıyor. Nasıl ya? Geçemiyor muyum o tarafa şimdi? Bayağı geçemiyorum. Ya, hadi buyurun.
Bir de köpeğimiz de var. Şey çıkacak. Yazık ya. Burada niye bu sesleri duyuyorum ki? Arkamda mı? Değil. Ya bir korku oyununda da şundan olmasın ya. Şu tekerlekli sandalyeden olmasın ya. Ben bunu istemiyorum. Kapının arkasında bir şey mi var? Yok. Bunlar kilitlidir zaten de. O en sonunda ben bir gerilim yaşayacağım şu son kapıda. Allah. Bu nasıl bir şey ya? Giriyorum direkt. Giremiyorum da. Arkamı mı döneceğim? Dönmeyeyim. Nasıl ya? Resmen şu an döndüre döndüre ya. Oh. Ha, ne oldu? Kapım kilitlendi. Şimdi bir daha geri döneceğiz. Hay Allah. Bu girişteki tekerlekli sandalye değil miydi? Nasıl ya? Seçim yapacağız. Tekerlekli sandalye mi, atölye mi? Resimlerin olduğu yer mi yani?
Ya merak etmiyor değilim. Tekerlekli sandalye kan mı bu, erimiş, eridiği için mi? Eridiği için herhalde. Hani tekerlekli sandalyedeki eşim miydi? Yoksa işim mi? Çok kararsız kaldım şu an. Fare oradan buraya geldi. Tekerlekli sandalyeyi çok merak ettim ama. Şöyle bir bakayım da görsel güzelliğine göre de gideyim. Aynı. Burayı tercih ediyorum ya. Geri, geri dönme şansım yok değil mi? Hayatta ne kadar şanslı olduğumda bir kez daha görülüyor yani. Ay hızlı hızlı. Zaten tam çözemedim. Yazıya odaklandığım için. Ya geri döneyim ya. Tamam, geri döneyim. Ne oldu ki? Ne oldu ki şimdi? Ya of. Ne oluyor ya? Ya geldim. Geldim. Aldık bir anahtar. Hı. O değil mi? Bu mu? Bir şey, bir şey oluyor ama. Yokum. Yokum yok. Gidin ya.
Bir şey çıkmayacak. Geldim. Söyle. Nasıl ya? Bir şey mi bulmam lazım? Ya açın gideyim. Hadi. Bastonu biliyorum.
This house is absolutely amazing. Oh, but those stairs. With that leg of mine, I think you'll have to carry me to the bedroom once we move in.
Bacaktaki sıkıntıyı da çözmüş olduk. Kapan ya. Bu ev hep bizim değildi o zaman. Bu eve taşındık. Hani aileden kalan evler olur ya. Böyle beş yüz odalı falan. Her korku oyununun en sevilen evlerinden. Ah. Boş mu? Boş ol. İyi, boş. Da. Niye boş? Protez bacağın. Protez kapça kapkaçları. Bacağımı mı çalmışlardı? Olayı tam anlayamadım şu an.
Yine bir şeyler çıkacak.
Honey, what in the world are you doing? What did the doctor say about straining yourself? Leave that thing alone. It's not going anywhere.
Sıkıntı eşimizde mi, bizde mi? Onu da anlayamadım tam şu an. Tamam, burada değişmiş bir şey yok. Burada ne vardı? Ha. Geri çıkacağım o zaman. Yok, geri de çıkamıyorum. Geriye sen kalıyorsun. Diyeceğim de şey yok. Böyle turşu gibi denedim ya. İşte körüm derken. Hadi bir daha deneyelim. Ya. Ne oluyor ya? Şurada kalayım mı? O ne ya?
I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. A taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe?
Yani çok büyük bir sıkıntı var ortada ama anlamadım. Yani sıkıntı bizde mi? Eşimizde mi? Ben şu an neyi görmüyorum? Gene her zamanki gibi. Bir daha çalayım, düzelecek mi?
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling all around. So funny.
Geri Düzeliyor her şey.
Stumbling everywhere, and I must declare, I stepped right on her toes, and when she bumped my nose, I fell, and when I rose, I felt ashamed.
Ama sıkıntı yani bu tarz şeylerde genelde böyle ben elimden geleni yaptım gibi görülür de ondan sonra sıkıntı
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling all
bizde çıkar yani. Öyle bir şey mi diye düşünüyorum şu an. Yoksa sıkıntı gerçekten işimizde mi? Açın gideyim artık. Aa, ikinci yeri tamamladım. Kan. Bu ne? Defter tamamen yırtılmış. Ha, notları topluyoruz. Anladım. Tamam, bir yandan da notlar toplanıyor. Hatırladım şimdi. Ekstra bir şey. Bazı yerleri açmadığım için onu tamamlayamayabilirim defteri o zaman. Ama bu burada bir şey olacağını sanmıyorum. Burası böyle güvenli yer gibi. Tamam. Aynada niye gözükmüyorum? Bu ayna değil ki burası. Geri mi gideceğim o zaman? Yo, geri de gidemiyorum. Hadi buyurun. Tamam. Bir şeyi gene gözden kaçırıyorum ama. Ha. Pardon. Daha yaklaşmam lazımmış. Acaba atölyelerin oradan girseydim daha mı görsel güzel bir şey olurdu? Anlamadım ki. Tamam. Kanı topladık. Kapat. Bunun kapağı ne oldu ya? O zaman gidiyoruz.